T C K e, yüz kırk sekiz, yüz kırk dokuz, iki yüz otuz iki, iki yüz otuz mu zannedersem öyle bir şey efendim. Bundan dolayı e, şunu açıklamak istiyorum. E, bir, şu an beni izleyen sevgili izleyicilerim, kaç kişi olursa, soyadları farklı olursa ben bunlara kalkıp da e, telefon engelleyemedi efendim. Evet. E, kaç kişi olursa olsun e, ben ne ben ne onlar efendim. Vasi davası açamazlar diye bir kanun olduğunu ben biliyorum. Ama o kanun bir hakim tarafından çiğnenip sakız gibi o cübbeyi boşuna takmış olup artı kendilerini kale almadıkları gibi kız kardeşlerini kullanıyorlar. Bu da bir fazlasıyla suç teşkil ediyor. C M K'da, T C K'da kalkıp da oradan buradan hakim bey kenara, o da çok suçlu. Cübbesini çıkartacak.
Bundan dolayı efendim, yani o zaman beni izleyen kişilerin ben soyadlarını bilmiyorum, kan bağı değilim. Onlar da benim kan bağım değil. Soy isim de taşımıyorlar. Bundan dolayı ben ilk vasi davasını açtığımda kazanamadım. Karşı taraftaki Hüsnü Baysal olarak nitelendirdiğim kendi şahsıma, kendi ismimi ben burada e, söylüyorum. Asla benim kompleksim olmadı. Ne ismimle ne cinsiyetimle. Ama haksızlığa gelemem. İlk davayı kazanamadıktan sonra hakkında yüklü miktarda tazminat davası açtığımdan dolayı kız kardeşini kullandı. Böyle bir şey var mı efendim? Eğer böyle bir şey varsa efendim, o zaman ben de diyorum ki ne, gerçekten beni izleyen <clears throat> sevgili hayranlarım, takipçilerim hakkında ben de kalkayım vasi vesayet davası açayım. İlk davayı e, karşı taraf Sibel Baysal kazansın. İkinci davayı da ben kazanayım diyerekten kız kardeşimi Adana'dan getireyim. Burada tekrar aynı şekilde vasi vesayet davası açayım. Var mı öyle bir şey? Öyle bir şey olabilir mi? Hangi kanunda var bu? Kanunumuzda yok. Asla kanunumuzda yok. Böyle bir şey efendim <clears throat> kanunumuzda yok. T C K'mızda yok. Devlet yönetimimizde yok. Ama eğer ki eğer iki bir hakim bunların Eğer böyle bir <clears throat> e, hakim kalkıp da bunlara inanıp e, iddianameyi açıklayıp şey hazırlayıp e, şeye e, sinirlendim efendim, e, bu arıyorlar ediyorlar ondan dolayı e, yani bundan dolayı şunu demek istiyorum efendim. O zaman hakim bey cübbeni çıkartacaksın. Neye dayanaraktan benim soyadım, bağım, soy, e, kan bağım olmayan bir kişi e, Sibel, gerek Sibel Baysal, gerek Hüsnü Baysal'ın Bakırköy Deliler Hastanesi'nde olmadığı, cezaevinde olmadığı alanen belli olduğundan dolayı ilk davayı kazandı. Değil mi? Aynı hakim bey tekrardan diğer vatandaşlardan kız kardeşlerinin kale alıyor. Ne anlama geliyor bu? Peki sen veya siz oturduğunuz yerden bu tür şeyleri yapıyorsunuz. Hakimi mi satın aldınız? Yoksa hakim babanız mı? Neye dayanaraktan böyle yapıyorsunuz? Ha? İhale size döneceğini, senin götünde ne kadar don varsa Sibel Baysal alacak. Yok öyle. Ben evimi kundakladım, yaktım da, cart yaptım da, curt yaptım da, yok köpeklerini aldıracağım elinden de, bilmem ne de, tamam mı? Senin babanın, babana varana kadar götünde olan donu ben aldırtacağım. Adli yollarla. Çok oldun. Çok. <laughs> Haddini aştın. Haddini aştın. Seni kim yönlendiriyor? Bilemem. Beni adalet. Adalet mülkün temelidir. Ama sana, siz sevgili hayranlarıma yemin ediyorum, ne kadar donları varsa, eski böyle eşyaları varsa aldırtacağım.
Oturduğun yerdeki yazıcıya varana kadar aldatıracağım. Ben şuna kanaat getirdim. Bu herhalde benle bana aşık. Öyle düşünüyorum ben. Veya beni Günnur'dan ayırmaya çalışıyor. Veya bana Sevtap dediği kişi var ya. Ha, onun gençliğine ben, gençliğine de benzemiyorum. Sevtap benim bokumu ya. <laughs> Ay efendim. Vah vah vah. Nedir senin benden alıp veremediğin? Nedir senin benim köpeklerimden alıp veremediğin? Herkesin ne mal olduğunu bildi. Ankara Emniyet Müdürlüğü'nden, İçişleri Bakanlığı'ndan, Tarım Orman Bakanlığı'na varana kadar herkes senin ne mal olduğunu, kimlerin seni yönlendirdiği ortaya aşikarca alanen çıktı. Neyin peşindesin sen? Ben seni tanımam etmem. Neyin peşindesin? Sen kimsin? İlk etapta bana vasi davası açıyorsun. Ardından vasi davasını kaybediyorsun, kız kardeşini. İnsan utanır ya. Vallahi billahi. Şahsen benim de Adana'da bacılarım, ablalarım var. Ben kalkıp da onları hiçbir olayımda kullanmam. Hiçbir olayımda. Hele ki yani ben transseksüelim. Senin ne olduğun belirsiz. Gizli ibni. Gizli de diye, gizli de diyemeyeceğim. Babasının yanında sikicisini alan bir bok çuvalı. Erkeklerin yüz karasısın. Ben öyle değilim ama. Ben gayet hanımefendi olan, pembe kimlikli olan bir kadınım. Ama ben yeri geliyor, ne diyorum?
Diğer arkadaşlarım adına, gay olan arkadaşlarım adına, ha onlar da onları e, temsilen değil de moral verici olaraktan diyorum ki ne Hüsnü Baysal'ım diyorum, kaynatıyorum ediyorum. Ama sen onlar gibi de olamazsın. Olamazsın. Çünkü bacını öne sürüyorsun. Babanı öne sürüyorsun ve babanın yanında da sikicinin e, yanına alıyorsun. O beni ilgilendirmez. Kimsenin ne mahremı beni hiç ilgilendirmez. Sadece bana atılan iftira budur. Sen kimsin? İlk davayı, zaten bu, bu davayı da kaybedeceksin. Bacını niye kullanıyorsun? Efendim ondan sonra diyorsunuz ki ne? Transseksüeller, travestiler. Tabii ki ayrımcılık yaparım ben. Tabii ki ayrımcılık yaparım. Neden yapmayayım? Yani. Şimdi bir erkek görünümlü e, iblis vardır. Bir erkek görünümlü e, gay vardır. O gay'e bunlar kurban olsunlar. Yani. Bunlar ne gay olabilir ne şey. Ya bir kere şeref, e, haysiyet olmuş olsa kalkıp bacısını öne sürmez efendim ikinci davada. Öyle şey e, olmaz. E, Hakim Bey'e de e, zaten CİMER e, üzerinden değil bizzat kendim gittim. E, davanın sonucunu e, beklemeden efendim Yüksek Seçim e, Hakim Kurulu'na e, verdim kendisini. Yani yeter artık efendim, evini yakıyor, kundaklıyor, bir koltuğunu yakıyor. Yok bilmem babasının yanında sikicisini tır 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 alıyor. Ondan sonra e, bacısı. Bari bacını kullanma. Bacını kullanma bari. <laughs> Götündeki dona varana kadar alacağım. Sen şimdi uç.
Sibel Baysal'ı şöyle yaptım da oradan oraya koşturdum da yok şu hastaneye gönderdim de senin götündeki donu Sibel Baysal alacak. Neyin var neyin yok alacağım. Ama alıp ne yapacağım? Sokak hayvanlarına ve bakım yurdunda olan çocuklara da bağışlayacağım. Bir eski çamaşır makinesi olsa dahi elimle götüreceğim. Ben bunu kazan. Zaten kazanacağım yüzde yüz, yüzde iki yüz. Ben harç parasını yatırdım. dört yüz milyarlık dava açtım sana. Harç parasını ben yatırdım. dört yüz milyarlık davanın harç parası otuz milyar. otuz bin T L. Ben yatırdım. Hollanda'dan, aşkımdan geldi ve ben yatırdım burada. Gerekli işlemler Sibel Baysal tarafından devam ediyor. Ben senin gibi Zehra'yı, avukatı, diğerini kalkıp da kullanmıyorum. Parayla avukatımı tuttum. Her gün sabah kalkıyorum. Sırf senin o götündeki donu da almak için mücadelemi sürdüreceğim. Yetmedi bacını koy. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun sana ki sen neden benimle uğraşıyorsun? Derdin ne? Alıp veremediğin ne lan? Ne? Bir söyle bakayım. Ha? Okşan'ın simülasyonu sana güzel mi geldi? Okşan'la niye uğraşamıyorsun? He? Okşan seni kolledi mi? Benim similyam olmadığı için mi? Similyam da olsa ben seni kollemem. Kollemem arkadaşım. Dakikada bir Tarım Orman Bakanlığı'nı evime gönderiyorsun. Köpeklerini al, köpeklerini aldırtıyorsun. E geldiler burada. Bana dediler ki ne? Ha, Bestami'nin tutanağını gördüler. Tarım Orman Bakanlığı'nı yollamışsın ya bana. Ha, kaç keredir? Emniyet Teşkilatı da, Tarım Orman, Orman Bakanlığı da, a, e, sağlık görevlileri de hepsi senin aleyhinde ha, burada olan kameradan görüntüleri aldılar ve hakkında tutanak suç duyurusunda bulundular. Artık senin suyun ısındı oğlum.
Tamam. Hadi bakalım. Seni kim dolduruyorsa yarın bir gün cezaevine girdiğinde o altındaki, o götünde, o şişko götün, gerçi kimseye de olmaz o donun. Peygamber donu diyoruz da elhamdülillah peygamber donu diye bir tabir ediliyor. Sen kimsin lan sen? Kimsin? Bana bir söyle bakayım. Kimsin sen? Alıp veremediğin ne? Şahsen beni tanıyor musun? Beraber yüzde geldik mi? Hayır. Seni kim doldurdu? Oturmuşsun orada küçük bir odada yazıcı. Yazıcını almama dair razıyım. O yazıcı oradan tazminat yoluyla neyin var neyin yok alınacak. Bacını da alet etme. Yazık. Tamam. Bacına yazık. İlk davayı vasi kaydı uygun değildir diyor. Sen kimsin lan, sen benim soyadımı taşımıyorsun, etmiyorsun. Kalkıyorsun oradan. İkinci etapta bacını koyuyorsun. Hadi hadi. Okşana yap, okşana. Okşana yap hadi. Okşana yap da göreyim. Bende de para konuşur Hollanda. Tamam. Götündeki dona varana kadar alacağım. Evindeki o küçük odandaki yazıcıya varana kadar alacağım. Ancak öyle içim rahat edecek. Başka yok. Bir de tek tekler koğuşuna attıracağım seni. E bana gelen kağıtlarda tazminat davası açıyorsun, harç parası ödeyemiyorsun. E ben ne yaptım? dört yüz milyar dava açtım, otuz milyar para ödedim. Hah, evraklar elimde. Nasıl olacak bu? Senin yazıcını da o küçük odandaki, tamam, bacını da karıştırdın, e sen karıştırdın. Bana ne? Demek ki bugün bacısını çal- e, karıştıran yarın bir gün ne yapar? Yarın bir günde e, şey yapar. Kolleştirir veya bilmem e, ne yapar. Beni ilgilendirmez. Nerede okuyordu senin bacın? Ben üniversitedeyim. Yakında İmam Hatip Lisesi, e, Üniversitesi'ne başlayacağım. Nerede okuyordu seni? He? Okşan'ın evinde mi? Nerede okuyordu?
Ha, babanın odasında okuyordu. Anladım. Hı. Peki. Bacını kullanma. Tamam. Seni kim kullandıysa bacına varana kadar kullandırtmış. Zalim diyemeyeceğim sana. Beter ol. Tamam. dört yüz milyarı çaktım. <laughs> otuz milyarda harç parası yatırdım. Neyin var, neyin yok? Yazıcın mı var? Götünde donun mu var evlat? Onu alacağız. Mahkeme kararıyla. Psikolojiyim. Arabam zaten kaza yapmış. Bilmem ne. Bunları sana anlatacak değilim. Haksız yere bana vasilik davası açtığında Ankara yirmi dokuz Mayıs Devlet Hastanesi'nden almış olduğum e, kurul, kuruldan, kuruldan, heyetten vasi tayini uygun değildir diyerekten raporu alan hakim bey de cübbesini ivedilikle çıkartacak. Hakkında da dediğim gibi onun da hakkında dava sonuçlandıktan sonra zaten ne kaldı şurada? Bacını kullanmasaydım bitiyordu. Yarın bir gün en geç çarşamba günü bitecek yani. Hoşuna mı gidiyor bu? Ha? Hoşuna mı gidiyor Sibel Baysal'la uğraşmak? Sen Sibel Baysal'ın cezaevinde yattığını veya bilmem nerede yattığını, lan sana ne? Sana ne? Ha? Düşmez kalkmaz bir Allah. Efendim sevgili hayranlarım için söylüyorum ve sevgili izleyicilerim için söylüyorum. Bu mahlukatlar için söylemiyorum. Bunlar çünkü anlamazlar. Üç kapı her insan oğlu için açıktır dedim. Her zaman söylüyorum. Cezaevi bir, hastane iki, mezarlık üç. Kurban olduğum Allah'tan diliyorum ki şöyle dileyim efendim. Tamam mı? Ha, bu mezarlığa girmeden, aa, bu var ya o şey. Ha, anlayın. Bir de adını değiştirmiş. Ha, o böyle yanacak yanacak. Yanarak böyle. Ha, yanarak böyle. Eyvah yandım, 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 yandım. Ay yapmasaydım. Ay kimsenin sözüne uymasaydım da. Dediği süre içerisinde acı çekecek. Acı çekerek de Allahu Teala tarafından geberecek.
Bu ne ya? Bir de herkes efendim tehdit ediyormuş efendim. Herkesten e, ben seni dava e, ederim. Yok şöyledir. E, şey yapayım. Ne diyorlar? E, para kopartayım peşinde. En son yetmedi efendim, ilkini başaramadı. Bacısını koydu ortaya. Böyle bir şey var mı ya? İyi. Ben burada başaramadığım bir şeyi Azer Bülbül'ü dinlerim. Başaramadım. Kalkıp da bacımı Adana'dan getirip de kullanmam. Bize yakışmaz. Biz boş teneke değiliz. Boş tenekeler belli. Kocaeli'nde. Bye. Şu an kimseye yayını alamayacağım. Geçen aldım da ne oldu? Günür ağzıma sıçtı. Bir de e, seni mi alayım veya ba- Ke- e, Ali miydi? Neydi bunun adı? Kemal Bey. Ahmet Bey al diyor. Ondan sonra Yusuf Bey al diyor. Yok alamam canım ya, kusura bakmayın. Kendi konuşacaklarımdı bunlar. Konuştum zaten. En arkadaşım olan, e, en yakın olan arkadaşım kaç kişi geldiler efendim? Melisa başta olmak üzere. Kusura